Hepinize selamlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, bu videoda sizlere bir telefon aramasındayken aynı zamanda size gelen başka bir arama olduğunda bunu nasıl göreceğinizi anlatacağım. Diyelim ki birisi sizi arıyor. O sırada siz bir ayar yapmazsanız görüşme sırasında başka birisi de aradığında telefon meşgul çalar ve siz o aramayı da görmezsiniz. Ama bu anlatacağım yöntemi uygularsanız arkadaşlar siz o aramaları görüşme sırasında da görürsünüz. Hatta cevaplarsınız. Hatta konferanslara dahil edebilirsiniz. O yüzden bu göstereceğim ayarı Android telefonunuzun ayarlar bölümünden etkinleştirin arkadaşlar. Şimdi burada ayarlar bölümünde sistem uygulamaları ayarları bölümünü bulacağız ve oraya gireceğiz arkadaşlar.
Hesaplar ve senkronizasyon. Bir hesabı 600. Özel, dijital denge ve ebeveyn denetim. Ek ayar. Uygulamalar. Gizlilik. Konum. Pil. Uygulamalar.
Burada önce uygulamalar bölümüne giriyorum.
Uygulamalar. Uygulamaları. Sistem uygulama ayarları.
Sistem uygulama ayarları bölümüne giriyorum burada.
Sistem uygulama ayarları.
Şimdi burada çağrı ayarlarını bulacağım.
Mi tarayıcı. Sistem uygulama. Mi, ses, müzik. Çağrı ayar. Notlar. Çağrı ayarları.
Buldum.
Çağrı ayarları.
Şimdi çağrı ayarları kısmına girdim. Burada arkadaşlar bir sürü ayar var. Mesela arama hesapları, sim kartları ve mobil ağlar,
Arama hesapları. SIM kartlar ve mobil ağlar. Çağrı yönlendirme ayarları. Arama bekletme arama sırasında gelen diğer aramaları bildir.
arama bekletme ayarları diyor. Buraya tıklayacağız.
Arama bekletme.
Şimdi burada arkadaşlar
Arama bekletme seçili arama sırasında gelen diğer aramaları bildir.
Arama bekletme seçili. Gelen arama sırasında diğer aramaları bildir. Bu seçili halde olacak. Bende de seçili. Bu ayar sizde seçiliyse bunu işaretli hale getirin arkadaşlar. Bunu seçili hale getirdikten sonra siz de bir telefon aramasındayken başka bir arama geldiğinde haberdar olacaksınız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.